Selam arkadaşlar, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün inanılmaz derecede kolay bir börek tarifi vermek istiyorum sizlere. Hiç zaman kaybetmeden yapılışına geçelim. Öncelikle böreğimizin hamurunu oluşturacağız. Bunun için 3,5 su bardağı unumu önceden eleyerek tezgahın üzerine boşaltıyorum ve bir çukur oluşturuyorum. Tam ortasına bir çay bardağı ılık su ekliyorum. 2 tane yumurtam var. Bunun bir tanesinin sadece sarısını üzeri için ayırıp geri kalanını da havuzun içine ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum ve 4 yemek kaşığı ev yoğurdum var. Ev yoğurdumu da ekliyorum. Gördüğünüz gibi yoğurdum ne çok koyu ne de çok cıvık. Ardından bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı da üzüm sirkesini ilave ederek yoğurmaya başlıyorum. Bu arada çay bardağımın, su bardağımın ölçüsü ve tarifin tüm ayrıntıları videonun açıklamalar kısmında detaylı bir şekilde yazıyor. Tarifi kaçırdığınızı düşünüyorsanız oradan da faydalanabilirsiniz. Hamurumu yaklaşık 10 dakika boyunca tezgahta yoğuruyorum. Yoğurma işlemi her hamur işinde olduğu kadar bu börekte de çok önemli. Kabaca yuvarladıktan sonra yoğurduğum hamurumu 14 eşit parçaya ayırıyorum. Ve minik minik bezeler yapıyorum. Siz dilerseniz 12, 10 şeklinde de hamurunuzu ayırarak bezeler yapabilirsiniz. Ayırmış olduğum tüm hamur parçalarını beze haline getirdikten sonra mısır nişastasına buluyorum. Nişastanın çeşidi fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu değerlendirebilirsiniz. 14 tane yapmış olduğum bezemi elimle çay tabağından biraz daha büyük olacak şekilde açıyorum. 100 gram da tereyağım var. 100 gram tereyağını 14 eşit parçaya ayırmıştım daha önce. Kenarda bekletiyorum. Kaşığının tersiyle hemen yağımı tüm hamuruma yediriyorum. Ve bu şekilde servis tabağına alıyorum. Tek tek 14 bezenin de açılışını göstermedim. Dilerseniz elinizde, dilerseniz de böyle iki tane bezeyi oklava yardımıyla çabucak açabilirsiniz. Bu şekilde her açtığım bezeyi yağladıktan sonra tabağıma koyuyorum.
Ve en son açtığım bezeyi de ters olacak şekilde yağlı kısmı alta gelecek şekilde kapatıyorum. Bu şekilde buzdolabında bekleteceğim. Eğer vaktiniz yoksa üzerine bir poşet kapatarak derin dondurucunuzda yarım saat boyunca bekletebilirsiniz. Benim vaktim vardı. Hatta ben bu böreği ertesi gün kahvaltı için yaptım. Dolapta hamurumuz beklerken üzerini bir poşetle kapatmayı unutmayalım. Bu şekilde yapıp aylarca dolabınızda da saklayabilirsiniz. Bundan sonrası zaten çok zevkli. Çıkarmış olduğum hamurumu çok bastırmadan büyütüyorum. Çok bastırmayın çünkü orada 14 tane kat var. Eğer bastırırsanız tek hamur haline getirirsiniz. Buna dikkat edelim. Zaten çok kolay açılan bir börek. Şunu da belirtmek istiyorum. Eğer dolapta uzun süre beklettiyseniz hamurunuzu çıkarır çıkarmaz açmayın. Biraz oda sıcaklığına gelmesini bekleyin ki daha kolay açabilirsiniz. Dilerseniz oklavayla, dilerseniz merdaneyle, hatta dilerseniz sadece elinizle bile bu hamuru kolay bir şekilde açabilirsiniz. Açma işlemi esnasında da un kullanabilirsiniz. Ben bu tarifte toplamda 4 su bardağı un kullandım. Herkesin evindeki un markası farklıdır. Gerek hamuru oluştururken gerek de hamurumuzu açarken kontrollü bir şekilde eklemekte her zaman fayda var. Dikkat ettiyseniz hamurumu biraz büyüttükten sonra ters çeviriyorum. Bunun sebebi 14 tane yufkanın da eşit bir şekilde açılmasını sağlamak içindir. Ve ayrıca tezgaha hamurun yapışmaması için de ters çeviriyorum. Açmış olduğum hamurumu 4 parmak kalınlığında olacak şekilde şeritler halinde kesiyorum. Kestikten sonra tam orta kısmına önceden hazırlamış olduğum patatesli iç harcımdan yerleştiriyorum. Siz dilediğiniz iç harç malzemesiyle bu böreği yapabilirsiniz. Tavsiyem benim gibi çok fazla koymayın. Kapatırken zorluk yaşamamış olursunuz. Ben bol malzemeli sevdiğim için bol bol patatesli iç harcımdan yerleştirdim. Yapımı çok zevkli ve tadı da inanılmaz lezzetliydi. Yaptıktan sonra buzluğa da birazını ayırmıştım. Ayırdığım böreği de birazdan göreceksiniz. Yani buzluğa ayırdığım bile bitti.
Şimdi tüm şeritlere bu şekilde iç harcımdan yerleştirdim. Ardından iki ucunu videoda şu an görmüş olduğunuz gibi iki ucunu ortada birleştirerek kapatıyorum. Aynı kapalı pide yapar gibi yufkalarımızı katlıyoruz. Kapatma işlemi de önemli. Açılmaması için sıkıca kapatmaya dikkat edelim. Hiç zor böyle börek tarifleriyle uğraşmanıza gerek yok. İnanılmaz kolay bir tarif ve gerçekten de çok bereketli bir tarif. Eğer bu börek videosunu beğendiyseniz ve ben de yaparım kolaymış diyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olmanız demek benim daha fazla içerik üretmem demek. Abone olarak, videolarımı beğenerek, sevdiklerinizle videolarımı paylaşarak bana küçük gibi görünen ama aslında çok büyük bir destek olmuş olursunuz. Destek olan herkese şimdiden teşekkür ederim. Tüm şeritlerimi bu şekilde kapalı pide olacak şekilde kapattım ve ardından şeritlerimi elimle inceltiyorum. Bunu yapmamın sebebi katlı bir hamur olduğu için kalın olmasın. İçinin de dışının da güzelce pişmesini istediğim için yapıyorum. Hemen hemen hepsini aynı uzunluğa getiriyorum. Ve ardından 5 parmak uzunluğunda olacak şekilde keseceğim. Bu şekilde de pişirebilirsiniz. Veya şu an benim videoda gösterdiğim gibi de şekil verebilirsiniz. Canınız nasıl arzu ediyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Yufkamın iki ucunu birleştirip üste gelen kısmını içe doğru katlıyorum. Ve bu şekilde minik minik daireler yapıyorum. Dediğim gibi şekli hiç önemli değil ama tadı çok güzel. Bu şekilde şekil verdikten sonra yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime yerleştireceğim. Ve direkt pişireceğiz. Birazını da buzluk için ayırmıştım az önce bahsettiğim gibi. Onu da aynı şekilde biraz oda sıcaklığına geldikten sonra hemen bir yumurta sarısı süt çırparak pişirebilirsiniz. Üzeri için de dediğim gibi az önce hamurunda ayırdığımız bir adet yumurta sarısının içine 2 yemek kaşığı süt ekledim ve üzerlerine bol bol sürüyorum. Önceden ısıttığım fansız fırınımda 180 derecede altı üst güzel bir şekilde kızarana kadar pişireceğim.
Pişmiş halde bu şekilde. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen size ne kadar dışının pul pul döküldüğünü de göstermek istiyorum. Bu tarif patatesli çok lezzetli oldu. Tavsiyem patatesli yapmanız. Ama tercih tabii ki de sizin. Yapıp deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.